Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte insanları troll yapıyoruz. Çok komik olacak. Bakın şu an Türk var hep. Bakın. <laughs> Benim avatarımdan troll. Değil mi ya? Bir bakın tam şairime bakın. Çok güzel değil mi ya? Değil mi Zehra? Değil mi?
Hı hı.
Şimdi insan aramaya gidiyoruz. <laughs> Elimde bu tablo var. Bakalım insanların tepkisi ne olacak? Kanalıma abone olmayı <laughs> boş ver.
Ad ne yazıyor? Siz boksunuz diyor.
Evet. Şimdi bakalım evlerdeki insanlar. Şu buralarda yok. Şu tablo, <laughs> aa, şu tabloya da bir şey yazayım mı? Emma yazmış birisi. Emma boktur yazayım mı? <laughs> Tamam yazacağım.
Resim yapmışsınız.
Boş ver. Ben bunu düzelteceğim. Çok güzel hale getireceğim. Şimdi. Neden basamıyorum? Emma poop. <laughs> Çok güzel bir şey yaptım ya. Ne güzel. Ya insan. <laughs> Aa çocuklar. <laughs> Ne haber kız? Ne haber masal? Sana masal anlatayım. <laughs> Masal bir sana asal. Masal. Ne haber hıyar? Ne haber hıyar?
Masal size masal.
Ne haber hıyar? <laughs> Kız, kız şu an şoka girdi. Ne diyor? İsmimi ne söylemene gerek biliyor. Senle beni, senle beni karıştırdın herhalde. Senle beni karıştırdın. Beni karıştırdın herhalde. Oh, lafı koyup gideyim. Salak. Ne oldu? Ne oldu? Masalın kızıymış. Masal kim lan? Masalın ağzını kırarım. Masalın ağzını kırarım. Masalın ağzını kırarım. <laughs> Ya YouTuber oldum o yüzden şu an şoka girdi ha. Ne alaka? Masalın ağzını kırarım. <laughs> Ne masalı? Masal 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 lan. Masla yazmışım. Masal lan. Masal lan ağzını kırarım. Ağzını kırarım.
Bok masal. <laughs> Bok masal. <laughs> Bok masal. <laughs> Şu an o kız masal görüyorsa bak şu an yazıyordu, sildi. Eğer o masal duyuyorsa beni şu an şoka girdi. Ne diyor? Masal kim? Am Oo! Annen ya. Annen. Bir dakika. Bok. Annen ya. Bok annen ya. <laughs> Öyle. Kesin beyaz oyunu izliyor ha. Kesin ha. Ne diyor? Anneni söyleme ya. Ha, he, he. Benim annem o değil. Benim annem mük. Mük. Benim annem mük. Bir dakika. Ben güzelim. Sen Çin. Çin.
Gene.
Genesin.
Sin.
Heh. Ben güzelim, sen çingenesin. <laughs> Tam tersi olacak. Neyse boş. Kız Aydanur'muş. Aydanur'muş. Aydanur'a ne defa takla. Ne diyor? He he kesin tipe bak. Bok senden güzel. Bok senden güzel. Bok senden <laughs> güzel. Bak şimdi. Kız bana çingene diyor. Bir anda değişir mi böyle güzel kız olur? Sende de. Havlama. Havlama. <laughs> Şu an zor oluyor kız. Kız ne gösteriyor? Şu kız tablo var elinde. Lütfen kötü bir şey olmasın. Havlama.
Havlama anlama.
Bro. Ne? Bro. He, Robux. Ne diyor lan, ben İngilizce bilmiyorum. Aa, sen de hıyarsın. Kendini fazla değerli sanma ki meyve yiyince susuyorsun.
Yine güzelleş.
Oo, lafı koyuyor lan. Ben şimdi bunu ağzına sıçmaz mıyım?
Yine güzelleş.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Evet.
Zor oldun. Şimdi bir şey yazmış gibi yapacağım. Kadın zor olacak. Bye diyor. Aydanur. Biz sana Akdanur. Akarsu. <laughs> Akarsu. Aydanur musun? Sana akarsu. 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 Aka.
Gitti gerizekalı. Neyse şimdi biz başka ortam bulalım. Video en sonunda video olduğunu söyleyeceğim. Bakalım zor mu olacak? Çünkü o çok sinirlendim şu an. O kesin laf atmaları izliyor ha benim gibi. Aa, çakal. Ben bir ortam bulayım da.
Sen abimin kızı bir şey demişti. Tam güzelleştik ya.
Onu boş ver ya. Sonra tekrar bunu yapamam.
Havlamadı mı? Havlamayı kesin şeyden öğrendim. Ben ben bir video izliyorum, havlama diyordu.
Kesin beyaz. Bir dakika. Şu, aa şu kız selam mı diyor? Yoksa yoksa. Heh, bu kız tek. Ha, tam da buna.
Lan köpeğe benzemiyor mu?
Şöyle. Kübik değil ya.
Çok benziyor.
Ya salak o ya. Kend, kendinsin mal. Adını soran olmadı. Adını soran olmadı. Adını sorma. Lan adını adını soran olmadı gerizekalı. Ama deli.
Hiç
Ben kızım lan. Ben kızım. Ben kızım. Güzelim. Güzelim. Sen çin
Ginesin.
çingenesin.
Ginesin.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Oradan. Hadi, hadi lan oradan. Bok kübrası. Rasım. Bok kübrası. Kendinsin boklu iğrenç, yaklaşma bana. Sen de o boklu götünü <laughs> yaklaştırma.
Yaklaş.
Sen de o boklu götünü yaklaştır. <laughs> Zort. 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 Zort.
Şimdi güzelleş.
Popüler kızdan benim götüm temiz. Benim götüm tertemiz. He öyle. Öyledir. Her yeri götünü sür. <laughs> Götünü sür, götünü sür. Sonra temizle. Temizle. He. Götünü sür sonra, sonra temizle.
Ya kızlar puan verin. Ben mi güzelim bu kız mı? Hadi puan verin.
Sen, sen daha güzelsin.
Hadi bakın ben daha güzelim değil mi ya?
Hayır, o kız çok güzel.
Şu güzelliğe bak. Bak zor olacak.
Senin çingenin
Çıktı. Bebe çıktı. Bebe. <laughs> Çıktı. Arkadaşlar sinir bozuldu çıktı ya gerizekalı. Ya herkes de bana istek atıp duruyor. Kesin video çektiğimi anlamıştır. Şimdi bir kişiye sataşalım. Kime sataşalım? Ha şurada insanlar var. Şöyle göstereyim.
ne haber?
Kız bak. Kız bak. <laughs> Kız bak. İngilizce misin sen? Suriyeli misin?
Ay sen kimsin ya?
Nesin?
Bence çok
İnşallah Türktür. Bir dakika. Ben şöyle evleri... Oha şurada insanlar var. İnşallah onlar Türktür. Lütfen Türk olsun. Onları birazdan gideceğim.
Onlar gider ya.
Bir dakika. Bu evde bir şey konuşuyorlar. Heh, İnşallah banlamazlar. <laughs> Selamun aleyküm. Sağ. <laughs>
Osuruk sesini duydum.
Sağ. Aa, sen... <laughs> Bana bir dondurma. Bana bir <laughs> dondurma. Dondurma. Bana bir dondurma.
Bana bir masallar.
Mavi o. Mavi.
Çingene.
Mavi.
Yok çingene.
Mavi istiyorum.
Çingene çingene.
Mavi istiyorum.
Oy.
Mavi. Mavi. Bana bir mavi. Şimdi bak parasını ne vereceğim. Al. Al. <laughs> Alınız. Al. Üstü kalsın. Lan. Üstü. Tamam hadi bay bay.
Piyon.
Ben gideyim. <laughs> Dondurma. Derken dondurma aldım. Ne biçim iş bu? Oh dondurmayla gidelim bari.
Sen gözüm.
Ya troll yaparken ne ara R P'ye geçtik Allah Allah. Yani sana arıyordum ben. <laughs> Ya is ismimi ismi dondurma. <laughs> İsmim mal. Kadınlar hiçbir şeydi. <laughs> Burada insanlar var. Bari trolleyek. Bu salak. Ah, bu tam hıyarsın. Bak tam bu senlik. Bak bu tam senlik. Kör, kör, kör. Körsün, körsün.
Ben bir çingene olanla gider misin?
Ne? Ne diyor? Okula R P kısmına isteyen okula diyor. <laughs> Okula gidelim hadi. Küçüleyim. Ben küçüleyim, ben küçüleyim, ben küçüleyim. Lan amık. Adını, adını sor.
Ne ama? Olma.
Soran olmadı. Adını soran olmadı.
Eğilemiyorum.
Ben gidiyorum. Okula gidiyorum ben. Okula gidiyorum. Ben okula gideceğim. Orada giyeyim şimdi ben. <laughs> Ben okula gidiyorum. Hadi bay bay. Ya adam ne takip ediyor? Dondurma yiyeceğim. Allah Allah. <laughs> Güzelliğimden takip ediyorlar. Emre kuş arkamdan. İlkokul. Geliyor. Geliyor. <laughs> Adam adam da geliyor. Neden? Neden? Neden?
Geliyorsun.
Neden? Kaplumbağa neden? <laughs> Dondurma yiyeyim. <laughs> Ya adam beni götürüyor. Ne biçim iş bu ya? Anne ev. Ha, yanlış tarafa gidiyormuşum. Pardon. Lan. Kıyafet. Tamam. Direkt şuradan giyek. Şuradan direkt kıyafet giyek.
Saçını da yaptıracak.
Bana ne? Ben giydim. Giydim, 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 giydim. <laughs> Adam ne giymiş? Şort giymiş. Al. Ne? Neyi? Neyi aldım? Ya ben çok güzelim. <laughs> Ya sapık <laughs> git şuradan. Ee,
Hadi git.
giydim. Giydim diyek. Giydim. Giydim. Hadi bay bay. Giydim ben. Bana ne?
Git okula.
Ben gidiyorum okula bana ne? <laughs> Ben gidiyorum okula. Lan okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Oh. Dondurmamı ye ye. Hala iki saattir dondurma.
Hoca o adam.
Bana ne, adam adam istemiyorum ben. Adam geliyor. Nom nom nom. <laughs> Oh şimdi. Oha. Oha bu ne? Bu ne? <laughs> Şimdi. <laughs> Çocuk. Okula geldim işte. Geldim. Geldim hıyar. Geldim. Geldim. Bana ne geldim? Geldim. <laughs> Al, al, al bak, al bak, bak, bak. <laughs> Lan büyükmüş bunlar. Ben büyüyeyim bari. Hıyar derler. Ha?
Niye okul formasına girdi?
Ha? Ha? Selam. Hmm. Kanka burada mısın diye. <laughs> O şöyle. Şöyle. Yukarıdan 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 yukarıdan. Ben üst giymeyeceğim ha. <laughs> Benim eski üstüm güzeldi ama. Değil mi Zehra?
Saat arayacağım.
Bak şimdi benim üstüm çok güzel olacak.
Oo.
Bu mu?
He?
Hayır. Ya benim üstüm çok güzeldi. O çingene üstü. Bak şimdi. Çok güzel bir üst giyeceğim. <laughs> Aklınızı alamayacaksınız. Ya nerede o?
Tuvalete gir.
Ha tayttaydı. Böyle gidelim.
Öyle güzelleştin.
Selamını. Boş ver. Selamun aleyküm. <laughs> Sağ diye ki. <laughs> Sağ. Troll videosu çok komik oluyor şu an. <laughs> İsmi
Oh no, buraya basıyormuşsun sen.
As. Dur. Ee, o, bu okul mu? Bu okul mu? Ya ben <laughs> kitten gelmiş. Kitten kimse artık. Boş ver. Bu okul mu? Evet. Sınıf nerede? Sınıf nerede? Niye benziyor diyor. Güzel. Güzelim ben. Güzelim. Ben güzelim. Ya ben çok güzelim Allah aşkına ya. Karizmaya bak.
Sen daha güzelsin değil mi bebeğim?
Salak mısınız? Kız çingene. Bana bak.
Ha.
Seni döverim. Seni de. Okula gel. Okula gel. Okula gel kız. Heh. Şimdi şu adamları koy. Bakayım geliyor mu salak? Gelmiyorsa. Neyse. Alın, alın, alın. Sizi, sizi döverim. Sizi döverim. <clears throat> Ben, ben güzelim. Ben güzelim. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Evet. Evet. Sus lan.
Çok kanka, kanka. Ben güzel değil miyim? Kötü, kötü müyüm? Ben kötü müyüm? Bunlar, bunlar diyor. Bunlar diyor. Bunlar diyor. <laughs> Çok güzelsin. Teşekkür. <laughs> Kız çok güzel diyor. Onlar çingene diyor. Yalancı. Sus lan. Bak şimdi. Ne güzel olacak. O prenses kıyafeti neydi? Zort. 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 Bak şimdi ne güzel oldum. Zort. Zort. Ne oldu bebe?
Yani
Ne oldu? Sustun. Sustun. Ne oldu sustun? Arkadaşlar troll videosu olurken ben buna dönüştüm. Ben geri mi kıyafetimi giysem? Ben geri kıyafetimi giyeceğim anne. Eski halim daha güzeldi. Değil mi arkadaşlar? Haklı değil miyim ya?
o kız gitti.
Heh, şunu giyeyim. Mük. Mük ya mük. Üstüme de şunu giyeyim. Tam, tam erkek kıyafeti giyeceğim. Zort. Şimdi. Bak şimdi şimdi bak. Herkes yanıma toplanıyor ya. <laughs> Eski karakter. Eski halimi yaparken kızlar yakalamıştı. Bak şimdi. Şunu mu taksam?
O daha iyi.
Bu daha iyi ya.
<laughs>
<laughs> ne, ne güzelim ya. Ne güzelim. Ne güzelim. Bak ne güzel. Bak ne güzelim. Şimdi hepsini palyonçoya alacağım. Hıyarlar, ben burada prensesim. Ben bunu, ben kralım. Ben kraliçe. Ben kraliçe. <laughs> Sahne. Sahne.
Ya kızı kabul et. Başka kişi sana aç.
Dur. Sahne. <laughs> Ya ben.
Ya.
Arkadaşlar ya kötü diyorlar. Ben kıyafetimi başka troll şey yapacağım.
Heh, bu tam ha oldu oldu.
Çok güzel oldum.
Ne haber Çingene? Ne haber?
Over yine.
Çingene. Ne haber Çingene?
En bir tane kalp, kalpli göz var, hiç güzel değil. Kimse almıyor.
Bak bu yüzü de hiç kim. <laughs> Bak bu kız bile Çingene.
Hayır sen çingenesin.
Ok. Lan kankama demişim ok. Gel gidek ya. Bu, bunlar mal. Bunlar mal. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da bitiriyorum. O kızların video olduğunu söyleyeceğim. Bay bay.